Yönetim panelinin üzerinden nasıl hediye çeki eklersiniz onu göstereceğim. Pazarlama alanından hediye çekleri alanına geliyoruz. İlk olarak bir hediye çeki teması oluşturuyorsunuz. Sağ yukarıdaki ekle butonundan buradaki alanlar gibi temalar oluşturabilirsiniz. Ardından hediye çekleri alanına geliyoruz. Sağ yukarıdaki ekle butonuna tıklıyoruz. İlk olarak bir kod oluşturuyoruz. Örnek bir giriş sağlıyorum. Gönderici adı kısmına gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Gönderici e-postasını giriyorsunuz. Aynı şekilde alıcının adını giriyorsunuz. Buradaki alanlara örnek girişler sağlıyorum. Buradaki alanların hediye çeki temasını belirtiyorsunuz. Örneğin doğum günü olarak giriş sağlayalım. Buraya bir mesaj belirtebiliyorsunuz. Ardından tutar belirtiyorsunuz. üç yüz liralık bir hediye çeki yollamak istiyorsanız buradaki alandan tutar belirtiyorsunuz. Durumu aktif hale getirip kaydet demeniz yeterlidir. Başarılı bir şekilde hediye çekimiz eklenecektir.